Kızıl Roleplay'den hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün çok istenen bir sistemi sizler için yaptık arkadaşlar. Galericilerin, araç satıcıların, ikinci elcilerin, ölücülerin, bilmem necilerin arkadaşlar işine gelecek bir sistem. Şimdi arkadaşlar sistemi daha fazla uzatmadan hemen tanıtımına geçelim. Çünkü gerçekten detaylı bir sistem ve gerçekten dikkat etmeniz gereken noktalar var. Lütfen videoyu da sonuna kadar izleyin arkadaşlar. Şimdi öncelikle yanımda Fatih var. Fatih hoş geldin kardeşim. Çok sevdiğim bir insandır kendisi.
Hoş bulduk abi.
O yüzden onu videoya dahil etmek istedim. Şimdi arkadaşlar bakın gördüğünüz gibi iki yüz yetmiş I D'li araç bana ait ve e, anahtarı da gördüğünüz gibi üzerimde var. Şimdi arkadaşlar diyelim ki ben bu aracı satmak istiyorum. Geldim slash taşıt ilan yazdım. Aracın içinde olmanıza gerek yok bu arada ilanlara bakalım için. Ama ilana koyabilmek için arkadaşlar e, buna ihtiyacınız var. Şimdi iki tane araç varmış. E, bunları mesela buradan görebilirsiniz. Sahibini arayabilirsiniz ve e, ne zaman ilana koyulduğunda buradan gözlemleyebilirsiniz. Şimdi biz ilan koyacağız arkadaşlar. İlan ver dedik. Burada e, fiyata ben şimdi deneme amaçlı arkadaşlar bin lira diyorum. E, buraya ne yazarsanız e, o kişi bu fiyattan siz oyunda olsanız da olmasanız da aracınızı alabilir. O yüzden dikkat edin. Buraya arkadaşlar numaramı giriyorum. Benim oram, numaram on iki on iki on iki arkadaşlar. O yüzden ben onu girdim. Aracın kilometresine baktım. seksen dört elli girdim ve ilan ver dedim. Burada bakın. İlan başarılı listeye eklenmiştir. Taşıtın satılması durumunda yeni ilan eklemek için mevcut ilanı kaldırmayı unutmayın diyor. Arkadaşlar şu kısmı unutun. Çünkü artık bu sistemde otomasyona bağladık. Aracınızı sattığınız andan itibaren otomatik sistemden kalkıyor ilan. O yüzden merak etmeyin. Yine de biz e, duyuru olarak geçelim dedik. Şimdi bakın. Araca in bin yaptığınızda bakın burada bu taşıtın satılık olduğunu sizlere belirtiyor ve ek olarak da size bakın yüz T L trafik cezası olduğunu da söylüyor. Trafik cezası olan aracı zaten artık indirim yaparsınız, bir şekilde anlaşırsınız. Kilometresini vesaire görebiliyorsunuz. Slash tuningler yazarak da araçta e, turbo ne var, süspansiyon ne var, fren ne var bunları görebiliyorsunuz arkadaşlar. Hatta e, beygir hesapla yaptığınızda bakın buradan arkadaşlar aracın beygirini, torkunu, her şeyini detaylı bir şekilde görebiliyorsunuz. Bu yüzden arkadaşlar e, dikkatlice inceleyin. Şimdi bakın burada taşıtın fiyatının bin lira olduğunu söylüyor ve taşıt satın al yazarak alabileceğimi söylüyor. Taşıt satın al. Bakın şu anda haliyle ben alamıyorum bunu. Şimdi Fatih'den rica ediyorum taşıtı almasını. Bakın üzerimde anahtarı da var. Bu arada oyunda olsanız da olmasanız da bakın araç şu an satıldı ve bana bildirim geldi. iki yüz yetmiş altı aracınız satıldı. Bakıyorum anahtarı yok ve gördüğünüz gibi Batu Duman yani Fatih'in I C adına geçmiş olduğu araç. Hiçbir şekilde e, arkadaşlar e, bir bug yok, sıkıntı yok. Güvenli bir şekilde arkadaşlar aracınızı satabilirsiniz. Bunu offline pazar olarak da düşünebilirsiniz. Yani arkadaşlar buraya, burası bu arada şunu şöyle göstereyim sizlere. Bakın arkadaşlar şu Üsküdar'da sürücü kursunun çaprazında ikinci el galerimiz burada. Bu gate'i kaldıracağız arkadaşlar. O yüzden merak etmeyin. Dilediğiniz gibi burada gelin. İstediğiniz gibi aracınızı park edin güzelce. İlanınıza koyun arkadaşlar. Tamam mı? Ondan sonra burada siz oyunda olsanız da olmasanız da arkadaşlar alabilirsiniz. Parası size geliyor. Bakın.
dört yüz kırk dört lira param vardı. bin lira eklendi. bin dört yüz kırk dört param oldu. Ve slash taşıt ilan yazdığımda bakın gördüğünüz gibi ilanı vardı. Kalktı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sistem tabii ki de daha fazla gelişecek. E, bu sadece başlangıcıydı. Arkadaşlar ilerleyen dönemlerde bu sistem daha da güzelleşecek. Daha da şey yapacak ve şunu da size göstermeden yapamayacağım. Arkadaşlar her ihtimale karşı Arkadaşlar her ihtimale karşı biz yine de güzel bir log sistemi tuttuk. Bunu arkadaşlar bakın buradan K R P'nin Discord'dan taşıt piyasası kısmından şöyle göstereyim. Taşıt piyasası kısmından kimin ne aldığını, ne kadar alıp sattığını, kimin aldığı, kimin sattığı, markası, modeli, plakasına kadar her şeyi yazmakta arkadaşlar. Bu yüzden zaten içiniz rahat, güvenli bir şekilde satışınızı yapabilirsiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın, sağlıklı günler diliyorum.